üç, iki, bir, kayıt. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Melis karşı komşumla e, yavru kedileri tanıtacağız. Hatırlıyorsunuz Şila doğurdu diye bir video çekmiştim. Şimdi son dakika çekiyorum. <laughs> Şila ne yapıyorsun?
Ayaklanmaya başladı ama.
Şila. Garaja bıraktık çünkü Şila yüzünden kuduz aşısı oldum. Uf oldum. <laughs> Böyle ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun? Neyin kafası?
Şila. Yeşil gözlü hamile bir anne. <laughs> Şurada yavruları vardı ama yavruları dışarı çıkmaya başladı. Bakın. İs, isim bile koydum bunlara. Şu susam zayıf ve küçük olan. Tarçın tüyleri şöyle olmuş, kabarık kabarık olmuş böyle. Bir de e, mavi gözlü böyle böyle bakıyor.
Aa, bir de bir tane böyle siyah var. Adı Zeytin değil mi?
Evet. Siyahın adı Zeytin. İnce.
Siyah çıkmıyor ama siyah çıkmıyor. İkizler çıkıyor sadece.
Hayır, çıkıyor artık. Annem alıştırdı, evet.
Aa, çıkıyor mu? Nerede göremedim.
Aa, seni şöyle bir göstereyim.
Nerede siyah ya?
Aynı güneş değil mi arkadaşlar?
Aa, siyah görüyorum. Şuradan poposu birazcık görünüyor.
Aa, arkadaşlar poposu gözüküyor.
Yani bizimkiler
Keşke e, yavruların kafesi oraya doğru dönük olmasa da.
Tabii siz görmüyorsunuz arkadaşlar çünkü kamera siyah gözüktü.
bilmiyorum, bir daha bu zaman aşı koruyuculuğu var herhalde.
Anne hello. Anne hello.
Ben
<laughs> Annem koca kafalı çıktı. Anne merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Ya hayvan kuduzluğu falan yok. Siz emanet diyorsunuz.
Melo sen de.
Sürekli gördüğümüz kedi.
Ama Filiz
İnce.
Selam.
bir kere üst üste saldırdı. Bir, bir gün önce saldırdı, bir de bir
Kamerayı yedi kız.
Bak bak
gün sonra.
<laughs>
yukarı çıktı.
Çok agresif ya. Bu
Çok çok.
Aa, yukarı çıktı.
Önceden çok korkaktı. Ali bak saldırabilirim bunu.
Bak güneş şuraları tırmalamıyor.
Bunun o zaman böyle
Bunlar tırmalıyor. Aha şu ana ve şu yavruları tırmalıyor.
Kokusunu
Ana ve yalnız.
Ver kamerayı bana şimdi. Ee, şimdi bakın.
Bir gün önce de kolunu komple böyle çizdi.
Ee, çok yakınına gitmeden böyle yakınlaştırıyorum.
Buradan sonra sonra kanlar aktı şöyle.
Çünkü saldırabilir.
Bizim evdekine saldırdı.
Bak bak. Bak şuraya sürtünüyor. Yavrusu da orada, <laughs> görüyor musunuz şu tatlılığı ya?
Öldürecek de onu. Şimdi güneş bunu görüyor yukarıdan, içeri kaçıyor.
Aa bak şurada da siyah var.
Oradan gördüğü halde.
Yo.
Korkudan.
Ya izin verse yavrularını tam
Yanlış görmüşüm.
Yok be, uysal hayvan.
çekebiliriz değil mi?
İzin vermiyor ama arkadaşlar. Dur, orada bir hareketlenme var sanki, gördünüz mü?
Annem şimdi e, Şila'yı seviyor.
Ama ötekine bak. Biz seni ellemeye kaç saat ben
Ay.
Aa, ellemem.
seni ısırıyor mu? Bir elle.
Çünkü onun sağına soluna belli olmuyor, o yüzden ellemem.
Kim Şilan'ı mı?
Hayır, bu
Babanı da çek.
Şilan'ı.
ne kadar koruyacak ki bunları yani?
Da benim küçük kardeşim.
Ne kadar zamana kadar?
Evet, Mert ismi.
Bu türünü son arıyor yani.
İşte.
Hani bu kadarlık
Zaten yakında zapt
Bakın.
olduğunu biraz göz var.
edemez ya.
Diğer garajda biz güneşi aldığımız zaman o kadardı.
Şuna bakın şuna. Bize doğru geliyor.
Şimdi
Ama bu çok vurucu bilmiyorum.
Arya çekil oradan. İşte buraya doğru bakıyor. Endişelendi şimdi.
aha buraya bu arada arkadaşlar hiç kedi almıyor.
Başka bir tane kedi vardı da.
Kedi sesi duyarsa kabarıyor.
Hem orayı kolluyor hem burayı.
Bu arada Melo kamerayı biraz küçült.
Ben
Melis, Melis.
Oh.
<laughs> Kedi de garip garip bakıyor.
Seni.
Kedi de garip garip bakıyor.
Ben de sevmek istiyorum.
Kaçır kaçır kaçır.
Geliyor, geliyor. Kaçın.
Aa, kaç. Aa, ay, aa!
Ali.
<laughs> Düştüm benim.
Bak ani, ani hareketlerde şey yapar, saldırır.
<laughs>
Benim arkadaşım
Şimdi bu da karşı komşumun annesi.
Anne yaklaş.
TikTok çekiyor.
TikTok değil. Ama TikTok'ta çekeriz.
Melo, delirdin mi kızım sen? Melo, Melo şu küfürü hatırladın mı? <laughs> Tamam tamam zaten tam yapmadım. Şöyle yapıyorum, bilerek öyle yapıyorum, tamam. Şöyle yaptım ya.
Tamam yap.
Bir de şu küfürü biliyorum.
Ne haber oğlum?
Tam gösteremiyorum maalesef çünkü ayıp.
Yavruları da şu an çıkmıyor.
Çık bu ne bu ne bu ne liga bu ne bu.
Kamerayı beni bana devredir misin Bena? Şimdi seni çekiyorum. Hadi TikTok dansı yap. TikTok dansının ne olduğunu biliyor musun?
Şimdi diğer TikTok'a geçiyoruz.
Arabaya mı bineceksin? Arabaya binelim mi?
Aha! Allah, kameradan kaçamıyorum.
<laughs> Arya'nın.
Aa.
Bakın şurada yavru var, görüyor musunuz?
Hayır, ben anneyim. Ben anneyim.
Motoru var.
Hmm. <laughs>
Arabanın motoru var.
Tamam. Arkadaşlar ikinci bölüm gelecek. Orada da burayı tanıtacağız değil mi Melo?
Aynen.
Şimdi Melo dur bakalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirim atmayı unutmayın.
Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Evet, görüşürüz. Ben de İspanyol oldum. Diğer videoda görüşürüz.